Herkese selamlar. Bugün yine bir ürün incelemesiyle birlikteyiz. Bugünkü inceleyeceğimiz ürün aracım için almış olduğum şarjlı el süpürgesi. Bir süredir bu şekilde bir süpürge arayışım vardı. Bu konuyla alakalı biraz böyle marka modelleri araştırıyordum. Yakın zamanda bir market ziyaretinde de bu ürünü gördüm. Kargo vesaire beklememek için de ufak bir araştırmadan sonra ürünü aldım. Bugün de size ürünü anlatmaya çalışacağım. İzlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkürler. Ürünün kutusunda hemen hemen ürünün bütün özelliklerinden belirtilmiş. HEPA filtre, şeffaf toz haznesi, üç bin altı yüz miliamper batarya, açma kapama düğmesi, iki adet farklı başlıkla birlikte ürün geliyor. Şimdi dilerseniz hemen ben size kutuyu açayım, ürünü göstereyim ve sonrasında devam edelim. E, kutumuzun içerisinden süpürgemiz, bir adet süpürgeli başlığımız, bir adet uzun başlığımız, bir adet şarj kablomuz ve garanti belgemiz çıkmakta. Garanti belgesinin üzerinde bulunan Q R kod ile de kullanım kılavuzuna erişebiliyorsunuz. Şöyle hemen kutumuzu biraz ileri alalım ve ürünümüzü poşetinden çıkartalım. Şöyle poşette kutuya tekrar atalım ve gördüğünüz gibi ürünümüz bu şekilde şarjlı bir el süpürgesi. Toz çekişi bu şekilde buradan sağlanıyor. Başlıklar sayesinde başlıkları şöyle takabiliyorsunuz. Eğer fırçalı bir başlık kullanmak istiyorsanız da yine onun üzerine bu fırçalı başlığı bu şekilde takabilirsiniz ve bu şekilde böyle süpürme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Ürünün açma kapama düğmesi burada. Hemen dilerseniz şöyle ufak bir sesini dinleteyim. Ee, ürünün şarj girişi de e, burada. Bence ürünün böyle eksi diyebileceğim şeyi belki burada bir Type-C girişi olsa e, daha güzel olabilirdi diye düşünüyorum. E, bu arada şarj kablomuzda bir tarafı U S B. Herhangi bir U S B başlıkla birlikte şarj edebilirsiniz. Yanında başlık çıkmıyor. Ürünün hemen şöyle e, kapalı pozisyonda, bu kapalı ve açık pozisyonda. Açık pozisyona getirip toz haznesini böyle çektiğiniz zaman e, çıkmakta. Gördüğünüz gibi içeride bir filtre ve filtre kapağı bulunmakta. Filtreyi yerinden çıkarmak için de şöyle biraz kendinize doğru asılmanız yeterli. Geri takmak için de aynı şekilde takıyorsunuz. E, çünkü tozlar bir müddet sonra bu toz haznesinde birikecek e, ve burayı boşaltmanız gerekecektir. Yine e, toz haznemizi takmak için de şöyle tırnakları oturtup hafif bir çevirmeniz yetiyor. Bu şekilde ürün kapanmakta. Üründe elli beş K W'lık bir e, motor bulunmakta. Bu motorla da e, çekiş işlemini yapmakta. E, motor gücünü üç bin altı yüz miliamperlik bir bataryadan almakta. E, bu bataryada full dolu halinde yirmi ila otuz dakika arasında bir kullanım sağlamakta. E, bu sürede bir aracı temizlemek için, ufak tefek tozlarını almak için de yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
E, dilerseniz şimdi uygulama videosuna geçelim ve onu izledikten sonra tekrar buluşalım. Herkese tekrardan selamlar. Makinamızın tanıtımını yapmıştık. Kutu içeriğini göstermiştik. Şimdi uygulama videosunu göstermek istiyorum sizlere. Böyle nispeten tozlu bir araç buldum. Ee, şimdi böyle yakından çekeceğim ve ne kadar tozlu e, olduğunu ve kaba pisliklerin olduğunu göreceksiniz. E, ben de sizlerle birlikte bunu denemiş olacağım. E, bakalım makina e, ne kadar çekim yapabiliyor, e, ne kadar bizim işimize yarayacak. Şimdi hep birlikte görelim isterseniz. Buyurun. Şöyle ben size yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi şöyle, hatta şu paspasın altını da, e, şunu da şöyle göstereyim. E, gayet e, tozlu. Şimdi ben makineyi çalıştıracağım. Bir de fırçasını takayım, öyle deneyelim şimdi. Şöyle fırçayı da ucuna taktım. Şimdi paspasları çıkardım. Burada gördüğünüz bu e, tozları çekeceğim. E, gördüğünüz gibi çektik. Aslında gayet başarılı gözüküyor ürün. E, çok böyle kaba şeyleri, yani orada taşlar falan vardı, görmüşsünüzdür. Onları çekmiyor ama böyle ufak tefek şeyleri, bütün tozları bence alıyor. Tahminen haznesi doldu. Şimdi bu hazneyi boşaltalım istiyorsanız. Şimdi şöyle toz haznesini açayım. Şöyle makineyi koydum. Filtreyi çıkarıyorum. Ho ho. Bayağı bir toz içinden gördüğünüz gibi çıktı. Hatta şu üstümü de görüyorsunuzdur büyük ihtimal. Böyle bu da toz oldu. Böyle bayağı bir e, pislik topluyor.
Bu da filtrenin son hali. E, bayağı böyle tozlu oldu. E, bu temizlikten sonra e, bence toz haznesini ve filtreyi yıkamayı unutmayın. E, filtreyi yıkayamasanız bile bence böyle ufak bir işte üfleyerek üstündeki tozu almanız tavsiye edilir. E, makinayla alakalı göstereceklerim bu kadardı. Evet, gördüğünüz gibi uygulama videosunda da e, ürünün e, performansını gördünüz. E, bence olumlu. Böyle ufak tefek e, tozlandıkça işte paspasları, koltuk aralarını vesaire temizlemek için e, ürün başarılı bir ürün olacaktır. Dediğim gibi bence tek eksisi Type-C kablosuyla gelmemesiydi. E, videomu beğendiyseniz e, yorum ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. E, yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim.